Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Adacık'ta parka geldik. Heh. Heh. <laughs> Ada da düştü. Ada düşersin biliyor musun? Kayarsın. Canın yanar Ada. Parka geldik ama her yer ıslanmış. Bir tanesini sildim sadece. Bir tanesini silebildim. Ada da burada karla oynuyor. Bakın parkın içine kar yağmış. Ada. <laughs> Yavaş yavaş düşersin Adacık. Ada gel hadi, bak ben şurayı sildim, oradan kayabilirsin. Hayır, buradan.
Ben evdeyim.
Evet, ev gibi yapmışlar. Bak çatı yapmışlar buraya.
Ben evdeyim.
Hadi gel buradan kay bakalım. Kapıyı açtım. Çık, kayabilirsiniz adacığım. Kayabilirsiniz Adanım.
Kalamam düşelim.
Dikkat edin Adanım. Oturman gerekiyor ama. Gelsene. Sildim ben burayı. Sildim, temizledim. Ada gelmiyor bir türlü. Ada bir de bana sildirdin oraları. Bir de bana oraları sildirdin. Ada böyle basıyorsun bak buralara böyle. Ondan sonra kaydıran başına gidince oralar ıslanıyor işte. Ayağının yüzünden böyle. Gördün mü? Allah. Ada düşüyordu. Oy oy oy. Hadi Ada, canın yanar, gel. Ha, sen karları buradan atıyorsun böyle değil mi? Böyle böyle.
Evet.
Şöyle kenarlardan temizlemeye çalışıyor. Ada karları atmaya çalışıyor şöyle. Atmış buraları hep. Yavaş anneciğim, bak oradan düşersin. Yavaş yavaş oyna. Ada, arkadaşlar ne yapmayı unutmasın?
Kanalımıza abone olmayı.
Evet. Videolarımızı beğenmeyi unutmasınlar değil mi?
Unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Like atmayı, şimdi bakmayın.